Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yirmi altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsın arkadaşlar, en son nerede bırakmıştık, en son nerede kalmıştık? En son ee, Ölme durağında oyun moduna girdikten sonra ve daha sonra herkes tek oyun moduna girdikten sonra herkes tek oyun modunda ee, sonunda konuşamadım arkadaşlar ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada herkes tek oyun modunda arkadaşlar dördüncü oldum. Ee, ve şu ee, adam nerede o? Aban O T R e, üç yüz yetmiş üç seviye olmasına rağmen pek iyi oynayamadı aslında. İyi oynadı ama biraz gereksiz oynadı diyebilirim. Neyse, daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, kaldığımız yerden arkadaşlar bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde takım ölüm maçı oyun modunda Kill House haritasını oynuyoruz. Yani geçen bölümün aynısını oynayabiliriz. O a, aynısını oynuyoruz. Yani aynı haritadan aynısını oynuyoruz ama mod farklı, takım ölüm maçında oynuyoruz. Dediğim gibi bakalım neler olacak, neler bitecek hep birlikte göreceğiz. Ee, karşı takım ee, sanki biraz kötüler gibi ama bakacağız. Duruma göre bakacağız şimdi. Evet, bu arada arkadaşlar e, bu akşama efsane video gelecek.
Enemy in sight. Tango down.
Parayla değil sırayla. Hadi bakayım.
Target in sight.
We've taken the lead. SAM turret ready for deployment.
Tamam.
Predator missile on standby.
Of, kafadan vurdum.
Contact with enemy.
Abi yavaş gel lan, yavaş gel, yavaş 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 gel.
We've taken the lead.
Enemy down. Targets in sight.
Abi nasıl ölmedin ya? Öl artık istersen. Tamam mı? Öl artık istiyorsan.
Target down.
Adam kaçıyor ya. He abi nasıl oluyor ya? Bak yine aynı adam, bak yine aynı adam.
We've taken the lead.
Neyse. Tamam.
Changing mag.
Contact with enemy.
Güzel.
Keep on them. We're winning this one.
Şimdilik. Bakalım bu arada. Heh. Tamam.
We've taken the lead. U A V online.
Targets in sight. Enemy down. Reloading. Cover me.
Anasını satayım, öldük. İyi mi? Ya abicim.
Predator missile inbound.
Tamam. Hoppa! Maçın sonucu sonunu belirledi. Maçın sonunu belirledi. Hadi bakayım. Maçın sonunu belirledi. Evet, güzeldi. Maç güzeldi. Tamam, bunu ee, yapacağız. Şimdi evet.
Another day.
Şimdi nerede kaldık abicim?
Good job.
Ee, tamam. Kaç öldürme? on dokuz öldürme. Gayet güzel, tamam. Şimdi bir maç daha yapıp arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu bölümde arkadaşlar herkes tek oyun modunda kafes haritasını oynuyoruz. İkinci maçtayız. Bakalım ikinci maçta neler olacak. Ee, yani şu biraz e, Arap, şu sağdaki Arap oyuncu biraz tehlikeli gibi gözüküyor ama
Free for all.
elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağım umarım. Umarım abi. Elde var bir. Elde var iki. Elde var üç. Ya şarjör senin ananı şarjör. Ananı. Ananı şarjör. Ananı. Hop. Abi şarjör yüzünden. Selamun aleyküm.
SAM turret.
Oy.
Sentry gun Ready to deploy.
Ya abi koydur ya, şunu koydur. Şunu koydur amına. Tövbe tövbe ya. Koydur ya. Bak gebertirim. Ya peki abi bunu sen istedin. Al.
Sentry gun deployed.
Al. Ben sana bedava. Al bakayım. Ha ne oldu? Ha? Ya bak yine aynı adam, bak yine aynı adam mı? Yok, bu sefer farklı adammış. Tamam. Hop. Geber. Ya. Bak yine aynı adam bak. Oğlum Rando benden ne istiyorsun lan? Peki.
Friendly Predator missile inbound.
Füzeyle bitiririm. Füzeyle bitiririm. Ne oldu lan? Ne oldu? He? Ne oldu lan? Herkese koymadığını alırız oğlum. Alırız. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Birinci sıra, birinci sırayla geri döndük.
Nice work.
Bu arada hemen bakalım arkadaşlar. yirmi bir öldürme. Güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.